Merhaba arkadaşlar, İbo Aslantaş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kitap kitap göstereceğim. Boş zamanınızda çözebileceğiniz bir kitap. Şöyle. Bir dakika. Evet. Kitabımız şu. Nasıl göstereyim? Hop. Tüm dersler var içinde. Üçüncü sınıf. Ben üçüncü sınıf oldum. Kendim aldım. Tüm dersler var. Matematik, fen, İngilizce, sosyal bütün dersler var. Arkadaşlar, bugün bütün kırtasiyede bulabilirsiniz. Üçüncü sınıf soru bankası sınavdan okul yardımcı tüm dersler diye sorarsanız size bildirirler. İkinci olarak ne söyleyeceğim? Evet arkadaşlar, on beş tatil bitti. Bir de nasıl diyeyim? Ee, videolara çok başlamayacağım. Sınav falan oluyor o yüzden. Ee, videoları şu an başlayamayacağım. Yani bilmiyorum. Çekerim de öyle çok çekemem o yüzden. Duyuru videosu bir de ürün, ürün tanıtım videosu olarak bilin bunu. Evet arkadaşlar, buna dislike atmazsanız sevinirim çünkü e, bir duyuru bir de şey yaptım. E, şey ürün kitap tanıttım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.